Evet, alkışlarla. Tamam. Evet. Tamam. Şimdi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. 30 saniye konuşmadan durma oyunu. Şimdiye kadar bu oyunu hiçbir bayan kazanamadı. Bakalım acaba arkadaşımız kazanabilecek mi? 30 saniye durmadan, konuşmadan durma. Hoş geldiniz. İsim neydi? Sümeyye. Hangi okula gidiyoruz? Çok güzel. Şimdi Sümeyye Anadolu Lisesi'ne gidiyor ama bakın 30 saniye konuşmadan duramayacak. Bir arkadaşımız saat tutabilir mi? Hocam bir saat tutuyor sen. Sümeyye bak şöyle yapacağız. Ben başladık diyeceğim, sen tamam diyeceksin. Tamamdan sonra 30 saniye konuşmayacağız. Tamam dahil değil. Tamam deyince. Tamam deyince Necati Bey hayır tamam diyeceksin ondan sonra. Tamam dahil değil. Tamam deyince basıyorsunuz. Bak <laughs> böyle yapacağım bak. Başladık diyeceğim. Sen tamam diyeceksin. Necati Bey basacak. Son 30 saniye konuşmayacağım. Başarabilir mi acaba? Şimdiye kadar hiçbir bayan bunu başaramadı. Mümkün değil. Bizim hanımdan biliyor. Abicim tamam deyince basacağız. Sümeyye tamam dedikten sonra 30 saniye konuşmayacaksın. Tamam deyince basıyoruz bakalım. Başladık. Konuştuk kaç saniye? Bir saniye. Bekle. Efendim? Nasıl? Nasıl?
İyi.
Tamamdan sonra konuşmayacaktı. Tamamdan sonra konuşmayacaktı ama hala konuşuyor. Alkışlarla Sümeyye'yi alalım efendim. Şimdi buna itiraz etmeyen bir bayan daha çıkmadı. Buna itiraz etmeyen bir bayan çıkmadı. Şimdi gerçekten baktığımız zaman burada farkındalık. Bakın bir şey anlatacağım. Beynimizin çalışma sistemi hakkında bir bilgi vereceğim. Beynimiz, ön lob şurası, frontal korteks adı verilir. Sebep sonuç ilişkilerini tasarlar. Yani biz doğru ya da yanlış yapmaya karar verirken sebep sonuç ilişkilerini beynimizin ön lobu tasarlar. Ne zaman oluşmaya başlar burası? 12-11 yaşlarında. Hani ne derler? Akıl ne oldu derler akıl? Baliğ oldu akıl. Yani şurası gelişiyor. Sonra devam eder. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, frontal korteksin iptal olduğu yerde insan hiçbir zaman doğru karar veremez. Ne zaman doğru karar veremeyiz? Mesela sinirlendik. Aşırı bir öfke. Her şeyi yaparız. Dikkat edin. Bakın hapishanelerde eğitim verdim. Hapishanelerde eğitim verdim. Bir mahkumun söylediği bir sözü hiç unutmuyorum. Bana şunu söyledi. Hocam dedi, 15 saniye düşünseydim burada olmazdım. Bakın arkadaşlar, 15 saniye düşünseydim burada olmazdım. Şimdi buranın iptal olduğu yer.
Arkadaşlar, bu sorularımda öyle şeyler var. Öyle soruyorum ki bir an iptal oluyor, yanlış cevap veriyoruz. Farkındalık nedir? Biz hayatın farkında mıyız? Acaba gerçekten, bakın bazen çok doğru bildiğimiz şeylerin aslında yanlış olduğunu bilemiyoruz. Hep doğru biliyoruz. Ha bu arada bir soru soracağım. Herkesin bildiği bir soru. Arkadaşlar lütfen bilen arkadaşlar cevap versin. Ben herkesin bildiğini düşünüyorum. Soru şu. Bir teneke demir mi ağır yoksa bir teneke pamuk mu? Evet. Eşit. Öyle mi? Eşit değil. Demir ağır. Demir ağır. O zaman demek ki şöyle bir şey var. Küçükken öğrendiğimiz bir şeydir bu. Bir kilo demir mi ağır, bir kilo pamuk mu derler. O zaman aynı deriz. Ama bir teneke diyorum. Bakın dikkat edin. Siz demir mi demiştiniz? Evet. Sizi böyle alabilir miyiz? Evet, alkışlarla. Evet. Tamam. Evet, hoş geldin. İsim neydi? Ömer. Ömer ne okuyoruz? Çok güzel. Sorularım zor muydu Ömer?
Şaşırtıcı sorular.
Şaşırtıcı. O zaman seninki şöyle yapalım. Herkes yanlış cevap veriyor. 3 soru soracağım, 3 tane yanlış cevap. Doğru yok. Mesela bir deneme yapalım. 5 kere 5. Bravo. Hemen anladın. Yapabilecek mi acaba? Şimdi bakın deminki arkadaşlar hep doğru vermek isterken yanlış verdi. Şimdi de doğru yok. Bakın yapamayacak. Şaşırtacağım. Yanlış veremeyecek. Göreceksiniz dakika bir gol bir doğru verecek. Doğru yok. Başladık. Asla doğru yok. Bakalım gerçekten ben de merak ediyorum. Yapacak mı yapamayacak mı? Çünkü mesela demin mühendislikle ilgili bir... Hangi fakülte? Hangi fakültede okuyorsun? Birinci soruya doğru cevap verdin mi? Vermedin doğru cevap. Vermedin doğru cevap işte. Vermedin deyince doğru cevap vermiş oluyorsun, yanılmış oluyorsun. <laughs> Yani ikinciye doğru cevap verdin. Tamam değil mi? Gidebilirsin, tamam. Ama şöyle, gene de birinci soruyu geçtim, çak. Sağla, sağla, sağla. Bu sağ değil ama. Alkışlarla. Şimdi.